Arkadaşlar bence Baki'nin hikayesi bir seyir sülûk hikayesi. Çünkü Baki çocukluğundan beri neyi sevse onu kaybediyor. Baki aslında çok samimi bir insan arkadaşlar. Bazen doğruyu yapma düşüncesine çok takıntılı olmak bize yanlış yaptırır. Bu aslında Avrupalı insanların da düştüğü hatalardan biri. Yani hani yaz geldi çiçekler açtı. Hani o şarkıyı söylüyor ya. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Gassal dizisinin tek tek her bölümünü inşallah inceleyeceğiz. Bugün birinci bölümü inceleyeceğiz. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben bütün sezonu izledim. Bu yüzden çok spoiler içeriyor bu incelemem. O yüzden diziyi izlemediyseniz bence burada durdurup videodan çıkabilirsiniz eğer spoiler'ı sevmiyorsanız. Şimdi arkadaşlar birinci bölümde hatırlarsanız, yani ikinci sezonun birinci bölümünde, yani 11. bölümde şöyle bir durum oluyor. 10. bölümde hatırlarsanız Baki'nin en yakın arkadaşları havuzda vefat ettiler ve onun 3 çocuğu Baki'ye kaldı. 11. bölüm 9 ay beklememiş bir baba başlığıyla başlıyor arkadaşlar. Ve şöyle bir durum oluyor. Çocuklar Baki'ye kalıyor. Şimdi ben burada şu şekilde bir inceleme yapmayacağım. Şu olay oldu, bu olay oldu diye bir inceleme yapmayacağım. Olaylar üzerinden psikolojik veya tasavvufi veyahut da sosyolojik birçok tespite gireceğim arkadaşlar. O yüzden böyle tek tek sahneleri anlatmayacağım. İlgimi çeken sahneler üzerine yorumlar yapıp onu açacağım. Arkadaşlar ilk sahne Baki'nin çocukları parka götürmesiyle başlıyor. Baki aslında çocuklarla mutlu. Bence Baki çocuklarla beraber içindeki eksikliği gideriyor. Çünkü Baki sevgiden çok mahrum kalmış bir çocuk. Yani ileriki bölümlerde ortaya çıktığı üzere hani Baki üvey bir evlat, hani annesi diye bildiği kişi de annesi değil aslında. Ancak annesi ona sevgi veriyor. Ama şöyle bir durum var. Annesi zaten Baki 10 yaşındayken ölüyor, vefat ediyor. Yani hatırladığım kadarıyla 10 yaşında. Ancak babası ortada olmayan bir adam. Anneannesinin yanına gönderiyorlar. Yani anneannesi diye bildiği kişi ve anneannesi Baki'yi kabul etmiyor. Polis eşliğinde geri çeviriyor ve Baki bunu asla unutmuyor. Babası da gelmiyor hiçbir zaman. Hiç sormuyor. Baki'yi soran yok arkadaşlar. Bu anlamda Baki örselenmiş bir çocuk. Yani küçükken anne şefkatini almış ama anneyi kaybetmiş. Baba yok. Kendi annesi de zaten Baki'yi terk etmiş. Oralara geleceğiz tabii ki de yani ilerleyen bölümlerde. Bu yüzden Baki'nin içinde bir eksiklik var arkadaşlar. Zaten Baki'nin genel tavrına baktığınızda şunu görürsünüz. İnsanlardan biraz uzak. İnsanların uğraştığı meselelerle, incelikli meselelerle uğraşmıyor. Hatta ona saçma geliyor. Sebebi ise ne? Çünkü Baki arkadaşlar kendisiyle o kadar yoğun bir insan ki diğer şeyleri görebilecek bir durumu yok. Yani psikolojideki içe bakma temas biçiminde yaşıyor biraz Baki. Yani bu yüzden Baki çocukları gördüğünde, çocuklar Baki'ye kaldığında Baki bu eksikliğini gideriyor çocuklarla. Yani onlarla oyun oynamaktan mutlu oluyor. Ancak şöyle bir durum var. Baki bence arkadaşlar hemen sıkılıyor. Çünkü mesela çocuk ne diyor? Hani Baki şey diyor. Hadi gidelim geri dönelim eve diyor. Çocuk diyor orada, o sarışın çocuk. Daha yeni geldik Baki amca diyor. Baki de diyor ki sabahtan beri buradayız. Şimdi biz bunun hangisinin gerçek olduğunu bilmiyoruz.
Yani Baki mi doğru söylüyor, çocuk mu doğru söylüyor? Çünkü zaman algısı burada kişiden kişiye değişebilir. Yani Baki için kısa bir süre parkta çocuklarla oynamak çok uzun bir müddet gibi gelebilir Baki'ye. Çünkü Baki babasıyla oyun oynamadı. Yani çünkü Baki orada baba konumunda annesiyle oynamış olabilir ama bir süre sonra annesini de kaybetti. Bu yüzden oyun oynamak aslında Baki'ye başka şeyleri çağrıştırıyor psikolojik olarak ve Baki bu yüzden uzun bir süre çocuklarla oynamıyor bence. Yani orada çok uzun bir süre aldığını düşünmüyorum ben. Çocuk doğru söylüyor muhtemelen. Yani çocuk şey de yapmış olabilir yani hani çok az kaldık falan diye. Ama burada bence senarist şey yapıyor, bizi ikilemde bırakıyor yani hangisi olduğu meselesinde. Ama yani şey diye alabiliriz yani kurgumuzu devam ettirirsek. Yani Baki'nin çok uzun algıladığı bu meseleyi. Burada şöyle bir durum da var arkadaşlar. Hayat bazen bizi mecbur ettiği şeylerle bizi terbiye eder. Yani bu çocuklar Baki'ye kaldı. Zoraki bir şekilde kaldı. Tabii Baki bundan memnun aslında. Çocukları seviyor ama hayat Baki'yi terbiye ediyor. Ya tabii Allah Teala terbiye ediyor. Yani. Ama hayat Baki'yi şekillendiriyor. Çocuklarla o eksikliğini fark ediyor. Çocuklara çok bağlanıyor aslında. Arkadaşlar bence Baki'nin hikayesi bir seyr-i sülük hikayesi. Çünkü Baki çocukluğundan beri neyi sevse onu kaybediyor. Masivallah dışında her şeyden kalbi tek tek sökülüyor. Yani gerçek annesi zannettiği kişi gerçek annesi çıkmıyor. Gerçek annesi onu kabul etmiyor. Üvey babası, gerçek babası zannediyordu onu. Üvey babası onunla ilgilenmiyor. Hemşire kızla olmuyor. Oradan bağı kopuyor. Çocuklar, en yakın arkadaşlar var, onları seviyor. Onlar vefat ediyor. Çocuklar kalıyor. Çocukları kaybetme korkusuyla karşı karşıya kalıyor. Çocukları elinden alacaklar. Çocukları elinden almaması için mesleğini değiştirmesi lazım. Mesleği onun için çok önemli. Ondan sonra bir gassal kızla, Nihan'la tanışıyor. Ama Nihan da kabul etmiyor. En sonunda arkadaşlar ne oluyor? Nihan'la beraber havuza atlıyorlar ama havuza atlama sahnesinden önce aslında Baki her şeyden vazgeçiyor. Yani işte neden mutlu olmayalım, neden insanların işte zihnimizdeki seslerini kabul edelim. Aslında tüm masivadan vazgeçtikten sonra o havuza atlıyor, o korkusunu yenerek havuza atlıyor. Nihan da zaten suya girmekten korkuyor biliyorsunuz, kardeşini kaybettiği için. Yani Baki'nin olayında aslında bence ikinci sezon sonu şöyle okunabilir. Yani bütün masivayı terk ettikten, zihnindeki bağları da koparttıktan, terk yaptıktan sonra o havuza dalabiliyor yani gibi okunabilir yani. Ancak arkadaşlar o birinci bölüme dönersek şöyle bir durum var. Dediğim gibi hayatın bizi mecbur bıraktığı şeyler aslında bizi terbiye ediyor. Yani biz bir şeyi şer görürüz ama onda hayır vardır. Biz bir şeyi hayır görürüz, onda şer vardır değil mi yani? Allah Teala kitabında bize bunu bildiriyor. Yani Baki için de aslında neyin hayırlı olduğu, neyin hayırlı olmadığı meselesi süreç içinde ortaya çıkıyor. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar.
Parkta bir tane kadın Baki çocuklara hadi gidelim deyince şöyle söylüyor. Hani doğuramıyorsanız bakmayın diyor. Baki şey diyor. Sanki bakabilsem doğurabilir miyim diyor. Burada aslında bence iki eleştiri var. Birincisi bu cinsiyet rollerinin değişmesine dair bir eleştiri var. Çünkü kadın doğurabilsen diyor, Baki erkek yani. İkincisi toplumun her şeye bilip bilmeden müdahale etmesi ve linç kültürüne karşı bence bir şey var. Ben izleyince aklıma o geldi yani Baki meselesinde. Yani çünkü Baki bir zor halde, zor bir durumda oradaki kadın hiçbir şey bilmeden çocuğu işte parktan götürme durumu meydana geldiğinde hemen şey diyor işte hani bakamıyorsunuz doğurmayın falan. Yani aslında bunun bakmakla da bir alakası yok yani. Hani belki sen çocuğunu aşırı derecede şımartıyorsun. Gerçi şöyle hani Baki'nin aşırı sağlıklı bir ilişki kurduğunu çocuklarla söyleyemeyiz. Hani çok düz, büyük bir insan gibi yaklaşıyor onlara. Yani hani sadece babanı yıkadım diyor ya, anneni yıkamadım. Ama şöyle bir durum var bence Baki'nin olayında. Baki aslında çok samimi bir insan arkadaşlar. Yani Baki toplumun oyunlarını, hani insanların oynadığı oyunlar var Eric Berne'nin kitabında. İnsanlar oyunlar oynarlar birbirlerine. Baki'nin hayatında pek bir oyun yok yani. Baki çok düz bir insan, çok samimi bir insan. O yüzden de çok sevdiği insanlarla aslında çok yakın bir ilişki kuruyor. Bence Baki'nin olayında şöyle bir şey var arkadaşlar. Hani dizi sanki Baki topluma düşmanmış, insanları sevmiyormuş gibi bir algı veriyor değil mi? Aslında öyle değil arkadaşlar. Baki insanları çok seviyor. Baki zaten sevgiye aç bir insan. Baki sadece sevgisini verdiği insanları kaybetmekten korktuğu için kendini geri çekmiş. Baki sevgi dolu bir insan değil. Yani sevgi dolu aslında. Çünkü işte yardımcısına yardım ediyor, işte gidiyor kredi çekiyor, evini satıyor onun için vesaire. İşte başka insanların yardımına koşuyor. İşte gassallik yaparken insanların iyi bir şekilde gitmesine şey yapmak istiyor. Yani çok işini düzgün yerine getirip insanları çok iyi bir şekilde uğurlamak istiyor. Toplumu seviyor ama toplumla anlaşabilecek bir karakterde değil. Çünkü toplum oyunlar üzerine, günlük oyunlar, zaman geçirmeler, güç mücadeleleri falan, Baki'nin bunlarla hiç alakası yok. Baki'nin gündemi çok farklı. O yüzden de Baki insanlara garip geliyor. Aslında arkadaşlar belki şöyle diyebiliriz, yani topluma çok kızan bir insan, en çok kızan insan belki de toplumu en çok seven insandır. Yani çünkü topluma karşı bir beklenti içine girmiştir. Sevdiğinden dolayı ya da sevgiye aç olduğundan dolayı, ama toplumda istediğini bulamadığı zaman onlara karşı bir öfke geliştirmiştir. Yani böyle bir şey de olabilir. Yani ben Baki'de böyle bir şey okuyorum yani. Yoksa Baki topluma karşı kin ve nefret dolu bir insan değil. Yani bilakis en samimileri belki Baki. Bir de arkadaşlar şöyle bir durum var. Nadir işte Baki'nin yanında biliyorsunuz ölü yıkayamıyordu ilk sezonda vesaire. Baki onun için gidip kredi çekmişti işte bir anahtarcı açsın diye. Ama sonra işte Nadir ne yapıyor? Dolandırılıyor. Dolandırıldığını da kabul etmiyor tabii, işte polis ve seninle beraber bir işte şebekeyi çökerteceğiz falan diyerek aslında dolandırıyorlar Nadir'i. Ama ben şuna değineceğim arkadaşlar. Fedakarlık şeması var aslında biraz da Baki'de burada bence.
Yani başka bir insanın hatasını düzeltmesi için kendisi kendi hayatından büyük fedakarlıklar yapıyor. Yani ama bu büyük fedakarlıklar arkadaşlar karşıdaki insanı düzeltmez. Yani iyilik başka bir şey, fedakarlık başka bir şey. Yani Baki'nin yaptığı aslında Nadir'e karşı iyilikten daha öte bir şey. Fedakarlığa giren bir şey. Ama bakın Nadir'de bu bir yarar sağlamadı. Nadir ta son bölüme kadar düzelmedi, inanmadı işte dolandırıldığına veya son bölümde geldi birisini yıkadı. Çünkü çok zorda kaldı. İşte insanlar çok zorda kalmadan kendilerini değiştirmezler arkadaşlar. O yüzden iyilik ile fedakarlık birbirinden farklı şeylerdir. Yani iyilik kendini öteleyerek yaptığın bir şey değildir. Fedakarlıksa sürekli yardım etme isteğiyle yaşadığın, yaptığın bir şeydir. Ha Baki aşırı fedakarlık şemasıyla yaşayan bir insan diyemeyiz ama orada yani Nadir'le olan olayında bir fedakarlık şeyi hissettim yani arkadaşlar. Off the record tabii kredi çekmiyoruz faiz olduğu için <laughs> arkadaşlar. Ama ben burada hani aklıma şey geldi yani izlerken o fedakarlık şeması meselesi geldi. Biliyorsunuz fedakarlık şemasındaki insanlar yardım etmeden asla duramazlar. Fedakarlık şemasına sahip olanlar ancak fedakarlık yaptıklarında sevileceklerini düşünürler. Bu yüzden sürekli bir kendinden harcayarak, kendini feda ederek yardım etmek isterler. Bir de arkadaşlar şöyle bir durum var. Baki bu sosyal hizmetlerden iki kişi geliyor ya, oradaki kişiler şey diyorlar hani sen çocukları alamazsın, sen hem bekarsın hem mesleğin farklı. Baki hemen sinirleniyor. Neyin var diyor işte Gassal'in neyi var, ben farklı değilim, siz farklısınız diyor. Baki aslında farklı olduğunun farkında ama bunu orada inkar ediyor. Çünkü kendisi aslında hep farklı görülmüş bir insan toplumda ama o mesleği üzerinden farklı görülme meselesini onu yansıtıyor biraz daha. Yani evet ya gassallik biraz farklı bir meslek demek yerine hani sanki kendisine bir farklı bir şey denmiş gibi hissediyor. Çünkü burada sürekli örselendiği için kendi farklılığına dair gelen bir şeyi kabul etmek istemediği için mesleğine karşı gelen eleştiriyi kendi üzerine alıyor. Kişiliği üzerine alınıp çok sinirleniyor o sahnede. Yani ben farklı değilim, siz farklısınız, neyin varmış mesleğimde falan diyor. Burada bir diğer noktada arkadaşlar o sosyal hizmetlerdeki kişi tekrar eve geliyor. İşte Baki diyor ben mesleğimi bırakacağım vesaire diyor hatırlarsınız. Sonra kapıya geldiğinde o sarı saçlı çocuk var ya büyük olan. O diyor ki ne oldu, ölü mü var diyor. Ölü mü var diye soruyor. Ondan sonra işte kadın diyor ki ama biz bunu konuşmuştuk Baki Bey falan diyor. İşte Baki diyor halledeceğim vesaire işte şeyimi vereceğim, istifamı vereceğim diyor. Burada benim ilgimi çeken mesele şu arkadaşlar. Diyor ki kadın tamam diyor işte gidip ben istifamı vereceğim deyince o zaman ben diyor 10 dakika sonra geleyim sizi evde bulamayayım diyor. Çünkü eğer diyor burada çocuklar ölümü soruyor diye bir şey söylersem çocukları sizin elinizden alırlar diyor. Burada benim aklıma gelen şey şu.
Bazen doğruyu yapma düşüncesine çok takıntılı olmak bize yanlış yaptırır. Yani kadın aslında burada doğruyu yapmıyor arkadaşlar. Yani mesleği açısından doğruyu yapmıyor. Bu aslında Avrupalı insanların da düştüğü hatalardan biri. Yani çok mekanistik davranıyorlar. Çok mekanistik ve kuralcı davranmak insanlığı öldürebiliyor. Tabii bizde de düzen eksikliği var, o ayrı bir mesele ama kadın orada kuralları uygulasa çocuk ona en iyi bakabilecek olan Baki'den uzaklaşacak çocuklar ve çocuk esirgeme kurumuna verilecek. Aslında kadın orada doğrusunu yapıyor. Yani haftaya içinde gelirim vesaire diyor. Yani şöyle, bunu hani illaki bu mesele üzerinden düşünmemize gerek yok. Fıkhen bile mesela değil mi? Hani iki kişiyi barıştırırken veya karı kocanın arasının iyi olması için veya hastaya yalan söyleyebiliyorsun yani. Hastaya sen iyisin, işte iyi görünüyorsun falan demeyi yalan diye saymıyoruz veya savaş esnasında yalan söylemeyi. Yani bu Kantçı, aşırı sabit ve statik bir ahlak anlayışı her zaman ahlakın gayesine götüren bir şey olmayabilir. Hani bunu tabii ki de çok eğer serbest bırakırsanız tevillerle zulme de kapı açabilir. Ancak her zaman doğruyu yapmak, yani burada doğru derken arkadaşlar doğru diğeri olabilir ama hani bizim kafamızdaki doğru, ahlaki olan, kural olan bu. O zaman her zaman o kural olanı yapacağım dediğiniz zaman her zaman doğru yapmış olmazsınız. Yani oradaki kadının tavrı bana onu hatırlattı. Yani Tülay Hanım'ın da bununla ilgili, Tülay Kök'ün de bununla ilgili bir konuşması vardı şeyde. Mavi Oda'da mıydı? Yani bu esnek davranmadığımızda hani her zaman doğruyu yapmış olmayız gibisinden. Yani oradaki kadının o tavrı bana onu çağrıştırdı. Mesela o silah sahneleri de hoşuma gitti. Yani silahla Baki'yi vuruyorlar ya mesela. Silahlarla vurulması aslında Baki'nin küçüklüğünden beri o her şeyi kaybetme duygusuna atıf yapıyor. Yani Baki'nin söylediği şey mesela işte çocuklar elinden alınacak ya da mesleğinin elinden alacağı ile ilgili bir şey söylendi. İşte o vuruluyor. Diğer sahnelerde mesela anneannesinin anneannesi olmadığını ya da annesinin annesi olmadığını öğrendiğinde işte vuruluyor vesaire. Yani Baki'nin kalbinden tek tek masivaya dair bağların kopması vurulma sahnesiyle canlandırılmış. Çünkü böyle bir anda gelip vuruyor yani onu. Şeydeyse arkadaşlar, diğer bir sahnedeyse gasilhanede hani yaz geldi çiçekler açtı. Hani o şarkıyı söylüyor ya, Baki içeride ölü yıkıyor. Çocuklar gasilhanenin kapısının arkasında, dışında, koridorda beklerken ona karşılık veriyor Zeynep Neva mesela. Bu sahnede bana şunu çağrıştırdı. Hayatın ironisi. Yani bazen hayat bizi en ağlanılması gereken yerde güldürür, bazen güldürülecek yerde ağlatır. Yani bazen çok absürt bir durumda kalabiliriz ve hayatı istediğimiz gibi her zaman şekillendiremeyebiliriz. O yüzden hayatta esnek olmak gerekiyor. Yani Baki aslında orada esnek bir davranış gösteriyor. Aslında Baki çok esnek bir adam değil, çok katı bir insan. Ama Baki esnemek zorunda kalıyor. Hayat Baki'yi oradaki ironiyle bir anda esnetiyor yani.
Bir de şu nokta var arkadaşlar, Baki'nin meselesinde ebeveynlerin mükemmelliyetçiliğinden kurtulması meselesi var bence. Çünkü çocuklar hep gasilhaneye geldiği için ölüm hakkında konuşuyorlar. İşte Zeynep Neva'nın sanki bebeği ölmüş de onu yıkıyorlarmış gibi falan gibi hareketlere giriyorlar. Baki kızıyor. Ama Baki'nin yapacağı bir şey yok. Hani çocukları her zaman istediğimiz şekilde şekillendiremeyebiliriz. Zaten hani çocukların mizacı vardır. Bu doğru bir şey değil. Hani her şekilde kendimizin istediği gibi şekillendirmek mutlak olarak. Ama hani bazen de istemediğimiz şeyler ortaya çıkar. Hayat bu. Hani çocuğumuzun kendi iradesi vardır. Şartlar başka şekilde gelişir, bir şey olur. Hani burada sorumluluğumuzu üzerimize almayalım demiyorum. Ama Baki'nin durumunda senarist belki de bize bunu anlatmaya çalıştı. Yani modern zamanda ebeveynlere psikolojiyle beraber yüklenen, tabii bak gereksiz demiyorum psikoloji, ben de çok ilgileniyorum ama modern psikolojiyle yüklenen, daha doğrusu şöyle, modern psikoloji ebeveynleri yanlış anlaması veya modern psikolojinin yanlış aktarılmasıyla diyelim, aşırı bir gereğinden fazla sorumluluk hissi. Yani ama sen çocuğun istediğin gibi şekillendiremeyebilirsin. Yeri gelir gasilhaneye götürmek zorunda kalıp ölü yıkarken ağrı vız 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 demek zorunda kalırsın çocuklara. Yani böyle şeylerle karşılaşabilirsin. Bir de şu çok dikkatimi çekti. Baki belediyenin önüne gidiyor ve belediyenin önünde ölmüş bir adam görüyor. Orada amcanın bir tanesi şey diyor, gerçekten ölmüş müdür diyor. Ama adamın öldüğü çok belli. Gazetelerle falan kapatmışlar, üzerine taş koymuşlar. Baki diyor ki kesin. Kesin ölmüş diyor. Tanıyor muydunuz falan diyor adam sonra. Buradaki mesele şu arkadaşlar. İnsanlar bazen hakikati ayan beyan gördükten sonra eğer o hakikatin kendilerine dair bir etkisi varsa o hakikati reddetmek isterler. Adamın kesin bir şekilde ölmesi adama ölümü hatırlatıyor. Her yerde, her an ölebileceğini hatırlatıyor. Yani ölümün soğukluğuyla karşılaştığı için aslında zihnini şüpheye sokuyor. Bunu sadece ölüm hakkında değil, birçok hakikat hakkında düşünebiliriz. Yani insanların gerçekliğini kabul etmek ya da bir hakikati kabul etmek. İnsan o hakikatin hakikat olduğundan şüphe etmek isteyebilir. Çünkü nefsine ağır gelebilir. Bu anlamda oradaki adamın kesin ölmüş müdür sorusu hakikatle çıplak olarak mutlak manada yüzleşmesinin aslında o adam için zor olduğu ama Baki için çok kolay olduğu. Baki diyor ki kesin. Reddedecek bir şey yok. Ben bu hakikate alışkınım. Bir de şu çok dikkat çekici arkadaşlar. Merdan Baki'ye yeni gasilhane hususunda gaz veriyor ya işte. Hemen işte yeni şey buldular. Hemen yeni gassal buldular. İşte bak sen yıllardır burada çalışıyorsun falan. Hani orada şey verdiğinde işte belediye kızmalıyız falan diyor mesela. Orada Baki'nin söylediği çok güzel şey bir söz var. Güzel demeyeyim de Baki'nin psikolojisini yansıtıyor. Ben diyor hiç kimseyle ve hiçbir kurumla kavga etmek istemiyorum. O yüzden bir kurumun altında ölülerle çalışıyorum. Baki çok yorgun bir insan arkadaşlar. Yani Baki artık kendi içindeki kavgalardan, kendi içindeki olmamışlıklardan, kendi içinde arada kalmışlıklardan, yoksunluklardan o kadar yorgun ki ya da insanların bu bahsettiğimiz oyunlarından o kadar yorgun bir insan ki ben kimseyle kavga etmek istemiyorum. Çok yorgunum diyor yani aslında.
Baki'nin insanlarla kavga edecek gücü yok. Çünkü Baki sürekli kendisiyle meşgul. Biz de bu iyi niyetimizden dolayı kaybediyoruz falan diyor Merdan. Merdan için de şöyle bir şey söylenebilir. Merdan çok aceleci yani. Bunu mesela bazen hem kendimizde hem başka insanlarda görürüz. Yani Merdan olayın aslını bilmediği halde hemen gaz verip bir eyleme geçen insan prototipi aslında. Hani Merdan zaten biraz böyle boşboğaz bir tip. Biraz değil, bayağı boşboğaz bir tip. Ama hani orada hemen gaz veriyor. Hani sanki bir hemen böyle bir isyan çıkaracakmış gibi. Hemen aceleci davranıyor ama mesela hakikat onun düşündüğü gibi çıkmıyor sonrasında. Şöyle bir şey diyebiliriz arkadaşlar. Merdan'ın meselesi, hani Merdan adalet duygusundan hareket ettiğini düşünüyor. Ama dikkat edin, Merdan'ın orada böyle hadi kavgaya işte gaza getirmeye çalışması Baki falan adalet duygusundan değil aslında. O aslında kişilik duygusu, kişiliğindeki yetersizlik duygusundan veyahut da aceleci tavrından, işte sorumluluk gibi, yani fazla sorumluluk alma gibi durumlardan kaynaklanıyor. Yani gerçi Merdan'ın fazla sorumluluk aldığını söyleyemeyiz ama yetersizlik hissi geldi benim aklıma Merdan'ı izlerken. Yani baksana diyor, yeni gasilhaneyi ona vermişler falan, sen kaç yıldır buradasın gibisinden bir konuşma yapıyor. O başkasına, yani onun bir kadına verildiğini gördüğünde öyle bir duygu ondan kayboluyor. Ama mesela aynı onlar gibi bir erkek gassale verildiğinde o yetersizlik hissine kapılacaktı. Yetersizlik hissinden dolayı aslında onu adalet duygusu kılıfına bürüyerek Baki'ye yükleniyor. İşin hakikatinde bir adalet duygusu yok aslında. Yani sen orada önceden beri çalışıyorsun. İşte zaten ayrılmak istiyorsun falan. Hani belki sen zaten oraya alışkınsın diye yeni yapılan yeri ona vermiş olabilirler. Sen orada adalet duygusunu o duygularına kılıf yapıyorsun aslında. Bir de şöyle bir şey denebilir arkadaşlar. O belediye görevlisi kadın kapıya geldiğinde, Çiğdem miydi adı hatırlamıyorum. O kadın kapıya geldiğinde ölüm duygusundan çok korkuyor farkındaysanız. Bakın çocuklar bir depresyonda değil. Çocukların haline dikkat edin. Çocuklar depresyonda değil hiçbiri. Anne babalarının ölümüne alışmışlar. Aradan zaten biraz zaman geçmiş. Zeynep Neva büyümüş zaten. Ancak çocuklar bir depresyonda değil. Ancak Baki gassal olduğu için ve çocuklar da bu ölüm meselesine alıştığı halde ölüm dediğinde kadın çok korkuyor. Aman aman diyor. Tamam, çocuklara belki bu durumun zararı olabilir psikolojik olarak ama bir nevi o kadın sistemi ve kamusal yapıyı temsil ettiği için ölümden çok korkuyor. Ölümü dışlıyor. Bakın biz ölümü ne yaptık? Mesela mezarları dahi şehrin dışına attık. Kadın çocukların ölüm lafını söylemesinden bile aşırı korkuyor. Aşırı işte çocuklar böyle ne yapar? Şekillenir, korkar, işte ölüm duygusu onlarda yer eder falan. Oysa ölüm normal bir şey. Yani çocuk ölüm yok dediğinde çocuk ölüm olmadığını fark etmiyor değil ki. Çocuk ölümü biliyor. Çocuk için ölümü anlamlandırman lazım. Ama mesela kadın ne yapıyor? Aman aman üzerini kapayın. Yani modern insanın çocuklar özelinde dahi Ölümü hayattan dışlamak istemesini çağrıştırdı o kadın bana. Sadece modern insanın değil, modern sistemin, kapital dünyanın. Yani ben birinci bölümde bunları gözlemledim arkadaşlar. Daha Baki üzerine ve yaşayacağı şeyler üzerine çok şey konuşacağız. Nihan hakkında konuşacağız. Nihan da çok. Nihan'ın annesi, Baki'nin gerçek annesi üzerine yani güzel inşallah şeyler yapacağız. Çıkarımlar ve gözlemler yapacağız. Psikolojik veya işte başka sosyolojik güzel şeyler de var. Böyle tek tek bölümleri inceleyeceğiz arkadaşlar. İnşallah görüşürüz. Selamünaleyküm.